Sadece bugün sizlere vermek istediğim birkaç metot var. Ama ben hedefiniz belli mi diye bir soru sorsam. Benim hedefim belli değil diyen var mı?
Ben varım.
Benim.
Benim.
Benim hocam.
Benim. Tamam, peki. O zaman bugün buradan ayrılırken hedefimizle ilgili bir adım atmış olalım mı?
Yani eğer yanlış öngörüyorsak.
Eğer bu 4 soruya doğru bir şekilde cevap verebilirseniz ki kendinize bir saat ayırmanız yeter. Hangi fotoğraf daha sevimli?
Kedi. Köpek. Kedi kedi.
Köpek mi? Kedi.
Köpek tabii ki.
Kesinlikle köpek.
İkisi de değil bence.
İkisi de değil diyen kimdi? Duyamadım.
Bendim hocam.
Bireysel bir seçeneğiniz olmalı. Teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum öyleyse.